Bir gider var, bir de Hakan Usta. Bugün bu sifonu temizleyeceğiz. Leş gibi de koktu. Zor temizleniyor. Tek tek nasıl olacak? Aa, buradan sökülüyormuş. El girer mi acaba? Yine muhteşem bir zeka. Buraya teflon sarmış. Düşündüğüm aklıma güzel bir fikir geldi. Evet. Güzel mi? İnsanda pratik zeka olacak ya. Uzamaktan başka bir hüneri olmayan sifonumuzun temizliğine başladık. Aslında bu işi en iyi kim bilir? Kardiyologlar. Temizlenmiyormuş. Hani temizlenmiyordu? Al. Al. Tertemiz oldu işte. Bağla, devam. Evine tesisatçı geldi. Bunları anlattın. Ne der?
Ya bırak abla, üçkağıtçı onlar ya. Onlar hepsi hikaye ya. Teknoloji ya.
Yukarı, aşağı. Bu yetmez dersen daha farklı şeyler de düşündüm. Şuradan kesebiliriz. İster misin? Bu şekilde pürüzsüz bir yüzey. Bu da pürüzsüz. Bu da pürüzsüz. İşte Türk milletinin kabusu. Farklı yöntem yok mu dersen var. Bir bir çeyrek gırtlak hortum edin. Korkma. Bunun içi gibi, onun gibi içi tırtıklı değil. Bunun düz. Bak, pürüzsüz. Bunu da böyle taktın mı fazla değil. Bu kadar. Çok da basitmiş. Hareket şu. Evet. Olay bu. İkisinden birini takacaksın. Ama usta sen az önce bunu kötülüyordun. Evet. Ama bunda koku geçmez. Yorumlarda beni yanıltmışsınız. Bunların seviyesi hemen hemen aynı. Bakın. Peki bu sıcak suyu yiyince daha böyle durmayacak mı burada? E bu engel. E hani pratikti bu? Bakalım su gidiyor muymuş? Manavgat'tan iyi. Bakalım temizlik kaç saniye sürecek? Başladı. Kaç saniye? Böyle fantaziler yapanlar da yok değil. Evet, faydalı bulduysan takip edip yorum yazabilirsin.